Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. İşinize yarayacak bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Dayanışma aidatı ile ilgili kafanıza soruların, bütün soruların cevapları bu videoda sizlere olacak. Başlayalım hemen. Dayanışma aidatı ile ilgili kafanızda soruların cevapları. Dayanışma aidatı sendikasız ya da başka bir sendikaya üye olan işçilerin yapılmış olan toplu iş sözleşmelerinden yararlanmaları için taraf sendikaya ödemekte yükümlü oldukları bir miktar para ifade eder. altı bin üç yüz elli altı sayılı kanunun toplu iş sözleşmesinden yararlanma ilişkin otuz dokuzuncu maddesi kapsamında dayanışma aidatı kime verilir? Çalıştığı iş yerinde işçi statüsünde yer alan ve yetkili sendika üyeliği bulunmayan işçi dayanışma aidatı dilekçesini işverene verir. Dayanışma kesintisi nedir? Dayanışma aidatı toplu sözleşmeden yararlanmak için toplu iş sözleşmesi yapan sendikaya o sendikanın üyesi olmayanların ödedikleri aidattır. Dayanışma aidatı kimilerince hukuksuz bir uygulama ve sömürü olmakla eleştirilmektedir. Sendika dayanışma aidatı kaç para? Sendika tüzüğüne göre üyelik aidatı bir aylık çıplak ücretin bir bölü otuz oranındadır. Kanun ve tüzük içeriğinde yer alan düzenlemelerde aidat tutarı net ücret üzerinden belirleneceğine dair açık bir hüküm yer almadığından işverence brüt ücret üzerinden kesinti yapılmasında bir isabetsizlik bulunmamaktadır. Dayanışma aidat dilekçesi nasıl yazılır? İmza tarihinden önceki talepler imza tarihi itibarıyla hüküm doğurur düzenlemesi gereğince yürürlükte bulunan toplu iş sözleşmesinin tüm hükümlerinden bir Kasım iki bin yirmi iki tarihinden başlamak üzere dayanışma aidatı ödemek suretiyle yararlanmak istiyorum. Gereğinin yapılmasını arz ederim. Sendikadan istifa edince ne olur? İş sözleşmesinin sendikal nedenle feshedildiğinin tespit edilmesi halinde dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı kanunun yirmi birinci maddesine göre işçinin başvurusu, işveren işe başlatması veya başlatmaması şartına bağlı olmaksızın sendikal tazminata karar verir. Sendikaya aidat ödenmese ne olur? Yukarıdaki hükümlere göre ödenmesi gereken aidat kesmeyen veya kesmesine rağmen bir ay içerisinde ilgili işçi sendikasına ödemeyen işveren, bildirim şartı aranmaksızın aidat miktarının bankalarca işletme kredilerine uygulanan en yüksek faizle birlikte ödemekle yükümlüdür. Dayanışma aidatı yasal mı? altı bin üç yüz elli altı sayılı Sendikalar ve Toplu İş Sözleşmesi Kanunu'nda dayanışma aidatı düzenlenmiştir. Buna göre taraf işçi sendikasına üye olmayanlar dayanışma aidatı ödeyerek toplu iş sözleşmesine yararlanabilmektedir. Aksi takdirde toplu iş sözleşmesi hükümlerinden yararlanmak mümkün değildir arkadaşlar. Kafanızda hala soru işareti varsa videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Bizler elimizden geldiğince cevaplamaya çalışırız arkadaşlar. Ya da bilen bir arkadaş cevaplar. Abanacak soracak olursanız dayanışma aidatı kökten kaldırılmalıdır. Memurlarda böyle dayanışma aidatı gibi bir şey yok. Memurlarda zaten yetkili sendika üye olma zorunluluğu da yok. Memur istediği sendikaya gider üye olur. İster bin kişilik üye, üye sayısı olsun, ister bir milyon kişilik üye sayısı olsun. İster yetkili olsun, ister yetkisiz olsun. Memurlarda böyle bir şey yok arkadaşlar. Dayanışma aidatı da otomatikman yok.
Memurlarda şöyle bir olay var. Yetkili sendika hangi X sendikasıysa gider toplu iş sözleşmesini imzalar ve o sendikaya üye olan olmayan herkes o toplu iş sözleşmesinden yararlanır. Bence işçilere de bu olay gelmelidir. Zaten buna da dava açıldı. Bilginiz olsun. Şu an dava sürüyor. Bir gelişme olursa biz size videolaştırırız arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.